Sen başla. Merhaba arkadaşlar. Yine sizlere bir kez daha korona savar menümüzü hazırlıyoruz. Bir adet Trabzon hurması dediğimiz cennet hurması, balımız, tahinimiz, kivimiz, muzumuz ve 2 adet yumurtamız bulunmaktadır. Ve arkadaşlar cevizimiz de var. Bunları güzel bir şekilde doğruyoruz tabağımızın içine. Hem bu kış aylarında hem de besin olarak, vitamin olarak bağışıklığımızı güçlendirmek adına sizlere yardımcı olacaktır Allah'ın izniyle. Takip etmeyi unutmuyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yine böyle çalışmayla yine karşınıza çıkacağız inşallah. Gerçekten güzel bir çalışma. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam arkadaşlar. Tahinimizi de ekliyoruz. Tahinimizi de koyduktan sonra arkadaşlar cevizlerimizi de yerleştiriyoruz. Aksama kadar bir şey yemenize gerçekten gerek yok. Bunu yeseniz yeterli. Ama bunu yiyip de dışarıda çıkmayın. Enerjinizi dışarılarda harcamayın. Zaten pandemi dönemindeyiz. Evlerinizde oturun diyoruz. Evlerde oturunca da evlerde gerçekten güzel oturun. Gerekirse kendinizi bir odaya kilitleyin arkadaşlar. Odanızdan çıkmayın. Sağa sola zarar vermeyin. Çünkü deneme aşamasında bir çalışma olduğu için yan etkileri olabilir. Demedi demeyin. O yüzden odanızın kapısını kilitli tutun ve kendinizi koruma altına alın. Ne olur ne olmaz demedi demeyin.